Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte gündelik hayatımızın en basit anlarından insanlığın en büyük maceralarına kadar her şeye yön veren o görünmez kuralları yani fiziği konuşacağız. Bir futbol sahasından başlayıp uzayın sonsuz derinliklerine uzanacak ve aslında her şeyin nasıl da birbirine bağlı olduğunu göreceğiz. Şöyle bir düşünelim. Bir Amerikan futbolu maçında oyun kurucunun topu hedefe yollayışıyla milyonlarca kilometre uzağa, Mars'a bir uzay aracı göndermek arasında ne gibi bir ortak nokta olabilir ki? Biri yeşil sahada, diğeri yıldızların arasında. Kulağa alakasız geliyor, değil mi? Ama aslında cevap inanılmaz derecede basit. Her ikisi de evrenin aynı temel fizik kurallarına uymak zorunda. Evet, yanlış duymadınız. Atılan bir toptan gezegenlerin yörüngesine kadar her şeyi yöneten aslında bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az sayıda temel kural var. İşte bu kuralların asıl gücü de buradan geliyor. O zaman gelin ilk durağımıza gidelim. Bu kuralların belki de en temel olanıyla, yani eylemsizlikle başlayalım. Buna biraz da şakayla karışık tembellik yasası diyebiliriz çünkü cisimlerin mevcut durumlarını koruma arzusunu anlatıyor. Eylemsizlik aslında bir cismin değişime karşı gösterdiği dirençtir. Mesela neden o devasa futbolcuları itip devirmek bu kadar zor? Çünkü kütleleri çok büyük ve bu da onlara muazzam bir eylemsizlik, yani durma isteği veriyor. Aynı şekilde bir araba aniden hızlandığında koltuğa yapışıp kalmamızın sebebi de bu. Vücudumuz durmak isterken araba bizi ileri doğru itiyor. Peki bu kulağa biraz soyut gelen tembellik yasası nasıl oluyor da son derece gerçek ve kritik bir anda, yani bir araba kazasında hayatımızı kurtaran bir kahramana dönüşebiliyor? Cevap, hepimizin bildiği ama fiziğini pek düşünmediği bir mühendislik harikasında saklı. Bakın, işin sırrı şurada. Hava yastığının asıl marifeti sadece yumuşak olması değil, asıl amacı sizin durma sürenizi uzatmak. Bir çarpışma anında eylemsizlik yüzünden vücudunuz ileri gitmeye devam eder. Hava yastığı bu duruşu saliseler içinde değil de biraz daha uzun bir zamana yayarak vücudunuza binen o yıkıcı kuvveti inanılmaz derecede azaltır. İşte fizik böyle hayat kurtarır. Şimdi yerden biraz yükselip gökyüzüne bakalım. Konseptlerimizi karasal hareketlerden alıp gök mekaniğine taşıyalım. Sırada hepimizi dünyaya sımsıkı bağlayan o meşhur kuvvet var, kütle çekimi. Ama gelin görün ki onu genellikle biraz yanlış anlıyoruz. İşte bu an kütle çekimi hakkındaki en büyük derslerden biridir. Dünyada bir tüy, hava direnci yüzünden yavaşça süzülür. Ama havasız bir ortam olan Ay'da, Apollo astronotu David Scott'un yaptığı o meşhur deneyde olduğu gibi bir tüy ve bir çekiç yere tam olarak aynı anda düşer. Bu da bize kütle çekiminin cismin ne olduğundan çok kütlesiyle ilgili olduğunu gösterir.
Bu da bizi en büyük yanılgılardan birine getiriyor. Hep duyarız, yörüngedeki astronotlar yerçekimsiz ortamda süzülüyorlar diye. Ama bu kesinlikle doğru değil. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun olduğu yükseklikte yerçekimi yeryüzündekinden sadece yüzde on kadar daha az. Peki madem yerçekimi hala onları çekiyor, nasıl oluyor da yere düşmüyorlar? İşte yörüngenin o muhteşem sırrı da tam olarak bu. Yörüngede olmak demek aslında sürekli bir serbest düşüş halinde olmaktır. Astronotlar ve istasyon sürekli olarak dünyaya doğru düşüyor. Ama aynı zamanda o kadar yüksek bir yatay hıza sahipler ki onlar yere doğru düşerken dünyanın yuvarlak yüzeyi de altlarından çekilip gidiyor. Yani aslında sürekli olarak dünyayı ıskalıyorlar. İşte bu sürekli düşerek ıskalama durumu, modern dünyamızı mümkün kılan şeyin ta kendisi. Bir uyduyu yörüngeye bir kez oturttunuz mu, orada kalmak için artık yakıta ihtiyacı kalmaz. Bu sayede telefonumuzdaki G P S ile yolumuzu buluyoruz, dünyanın öbür ucundaki bir olayı canlı izleyebiliyoruz ve yarın havanın nasıl olacağını öğreniyoruz. Hepsi kütle çekiminin bu zarif dansı sayesinde. Harika. Yörüngeye çıkmanın ne demek olduğunu anladık. Peki ama oraya ilk başta nasıl çıkacağız? İşte bunun için de dünyanın çekiminden kurtulmamızı sağlayan bir sonraki kritik prensibe, Newton'un en ünlü yasalarından birine ihtiyacımız var. Kulağa oldukça basit geliyor değil mi? Mesela siz bir duvara ne kadar kuvvetle yaslanırsanız, duvar da size tam olarak aynı kuvvetle ama zıt yönde bir tepki gösterir. İşte bu basit prensip roketlerin arkasındaki temel itici gücü oluşturuyor. Roketlerle ilgili en büyük şehir efsanelerinden biri, sanki yerden havalanmak için yeri ya da havayı itiyorlarmış gibi düşünülmesidir. Eğer öyle olsaydı, uzayın havasız boşluğunda ilerleyemezlerdi. Oysa gerçek şu ki, roketler kendi yaktıkları yakıtı, yani egzoz gazını, arkalarından inanılmaz bir hızla fırlatırlar. Bu etki, roketi de tam tersi yönde, yani yukarı doğru iten bir tepki yaratır. Tamamdır. Artık elimizde üç temel parça var. Eylemsizlik, kütle çekimi ve etki tepki. Şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirelim ve Güneş sisteminde nasıl gezindiğimize, en akıllıca manevralardan birinin nasıl yapıldığına bakalım. Voyager gibi uzay sondalarını düşünün, onlarca yıldır seyahat ediyorlar ve artık Güneş sistemimizin bile dışına çıktılar. Ama fırlatıldıklarında yanlarındaki yakıt son derece sınırlıydı. Peki bu akıl almaz mesafeleri nasıl kat ettiler? İşte burada mühendisliğin dehası devreye giriyor, kütle çekim yardımı ya da daha havalı adıyla kozmik sapan manevrası. Bir uzay sondası doğru bir zamanlamayla büyük bir gezegenin yanından geçerken gezegenin kütle çekimi onu kendine doğru çeker ve adeta bir sapan gibi yörüngesinin etrafında döndürüp çok daha yüksek bir hızla uzaya fırlatır. Sonda gezegenin yörünge enerjisinden bir parça çalarak hızlanır.
Ve bu sadece bir teori değil. Voyager ve Galileo gibi efsanevi görevler, Jüpiter gibi dev gezegenleri birer sapan taşı gibi kullanarak Güneş sisteminin en uzak köşelerine ulaşmayı başardılar. Eğer bu manevralar olmasaydı, bu yolculuklar yakıtla asla mümkün olamazdı. Bu, kütle çekimini bir engel olarak değil, bir müttefik olarak kullanmanın en zekice yoludur. Ve böylece başladığımız yere geri dönmüş oluyoruz. Havada süzülen bir futbol topunu yöneten kurallar, gezegenler arasında yol alan uzay gemilerimizi de yönetiyor. Newton'un kafasına düştüğü söylenen o elmadan yola çıkarak bulduğu yasalar, bugün insanlığı yıldızlara taşıyor. Peki bu görünmez kurallar, bir sonraki dev adımı atmamızda, belki de yeni dünyalar keşfetmemizde bize nasıl yardımcı olacak? İşte bu, hepimizin birlikte yaşayıp göreceği bir macera.